Instagram merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda toplam sekiz tane karakter var. Ve yanımda arkadaşlar gördüğünüz gibi Efe ile Sosis var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz tane hapishane orada bizi bekliyor arkadaşlar. Ben de burada dans ediyorum size çi çi ça diye, hangisini seçsem diye arkadaşlar. Ve arkamızda da kuzucuklar var. Kuzucuklar da arkadaşlar orada e, ateş yakmışlar, kamp yapıyorlar herhalde. <laughs>
Ya baba bir şey söyleyeceğim. O kuzucuktan cidden orada ne yapıyor?
Otlanıyor oğlum, şaka yaptım. Otlanıyorlar tabii ki, onlar da yemeğini yiyor.
Aa, o ya yok mu ya?
Evet oğlum, bütün koyunlar, inekler, keçiler hepsi koy ot yer.
He, otlanma mı oluyor baba onun ismi?
Evet evet, otlanma oluyor. Sosis oğlum hoş geldin. Efe oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Aferin oğlum sana. Nasıl da söylüyor. Aferin sana.
Baba şimdi hangisini seçeceğiz?
Bilmiyorum ki oğlum. Şurada bir hapishane, şurada iki bir tane daha, burada bir tane daha. Hangisini seçsek ki arkadaşlar? Bunları numaralandıralım, tamam mı? Numaralarına göre seçelim. Ne dersin oğlum? Bilenler de yorumlarda yazar.
Tamam baba, hadi numaranı diyeyim.
Hadi numarandıralım. Arkadaşlar burada birinci numara hapishane, burada iki, burada üçüncü numara, burada dördüncü numara hapishane var. Burada beşinci, burada altıncı, burada yedinci, burada da sekizinci numara hapishane var arkadaşlar. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. Arkada birkaç tane karakter var. Şu Piggy galiba, şu patates adam, e, şunları falan görmüyorum. Sizce arkadaşlar hangisine girelim? Yorumlarda yazın bakalım. Hadi bakalım, güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lütfen yorum atın. Şimdi üç kişinin ismini okuyacağız değil mi baba?
Evet, şimdi tekrardan üç kişinin ismini okuyacağız arkadaşlar. Bunları yapan bütün herkesin arkadaşlar ismini okuma gibi bir şansım yok. Ama arasından üç kişiyi seçiyorum. Eğer sen de bu videoya çıkmak istiyorsan şu an videoyu izleyen kişi bu videoya yorum atmalısın, like atmalısın ve kanalımıza abone değilsen abone olup bildirimleri açmalısın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hazırsanız üç kişinin ismini okuyorum. Birinci kişi Tuğba olmuş. Teşekkür ederiz Tuğba, bunların hepsini yaptığın için. İkinci kişi Melih olmuş arkadaşlar. Teşekkür ederim Melih, sana da çok sağ ol. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Üçüncü kişiye bakalım arkadaşlar. İki, üçüncü kişi de Nehir olmuş. Teşekkür ederim Nehir, sana da. Sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın.
Ee, baba cidden yani bu yayın yapanlar var.
Tabii ki de oğlum. Çünkü isimlerinin geçmesini istiyorlar bu kişiler ya.
Aa, anladım.
Tabii oğlum ya. Neyse arkadaşlar, hazırsanız şimdi teker teker seçeceğiz. Ama hangisine girsek hiç bilmiyorum ya.
Evet ben de bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada hangisini seçiyorsunuz? Biz de ona göre devam edelim Efe ile arkadaşlar. Efe de yanımda gördüğünüz gibi. Ee, sizce hangisine girelim?
Baba bence üçüncüye diyeyim.
Üçüncüye mi diyorsun? Hmm, ben de birinciye diyorum. Bakalım bu bu sıra arkadaşlarındı. Diğer diğer gün senin, ondan sonraki gün benim. Senin de var. O zaman dördüncü günde senin oğlum.
Tamam sosisin de olsun baba, tamam. E, hangisi gelmiş baba en fazla?
Bakıyorum hemen. Ee, en fazla iki gelmiş oğlum. E, o zaman ilk olarak ikiye giriyoruz.
Ee, tamam baba, ilk olarak ikiye gireyim o zaman.
Hadi gel bakalım. Arkadaşlar ikinci sıra üst katta. Onun için üst kata çıkacağım. Oğlum siz burada bekleyin. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı kata çıkıyorum. Şöyle çıktım. Burası iki. Aa, Gumball ve Darwin var oğlum burada.
Ne? Çok güzel baba, ben onları çok seveyim.
Dur dur seni de alayım oğlum, sen de görmüş olursun. Gel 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 gel. Sosis oğlum seni alamıyorum, sen çok ağırsın ya. Aferin oğlum sana, çok tatlısın. Dedi ki arkadaşlar sosis de. Ben de dedi sorun olmaz dedi. Burada beklerim siz dedi. Sağ olsun. Şöyle arkadaşlar Gumball ve Darwin'i kurtaralım. Hey Gumball, Darwin merhaba.
Merhaba dostum, hoş geldin.
Merhaba dostum, hoş geldin. Sağ ol bizi kurtarmaya geldiğin için.
Ne demek ne demek Gumball ve Darwin. Bu oğlum Efe.
Ya baba söyleme, utanıyorum.
<laughs> Gel oğlum gel, utanma. Bakın burada. Gumball merhaba.
Merhaba dostum, hoş geldin. Sağ ol. Ee, merhaba Efe.
Merhaba Efe, merhaba.
Ha, sana merhaba diyorlar oğlum.
Ya merhaba, ben sizi çok seviyorum. Darwin amca seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum, sağ ol Enes.
Ne demek ne demek, tekrardan rica ederim. Sadece burayı açmam yeterliydi ve açtım. Şöyle sizler de bizi takip edin. Siz de bizim gruba katılın. Hemen şöyle vay canına. Amma güzel şeyler var. Aa bu da ne? Aa küçük blok çıktı oğlum.
Nasıl baba, nasıl bir şey?
Bak elimde minnacık, bak şu kadar.
Oo, bu ne böyle?
Bilmiyorum ki. Gel bakalım oğlum, aşağıda öğrenelim. Arkadaşlar küçük bir blok çıktı. Hemen test edeceğim. Çok merak ettim bunu. Şöyle arkadaşlar şu tarafta test edeceğim. Bakalım ne işe yarıyor. Aa minnacık bloklar var. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar baksanıza minnacık bloklarımız oldu. Şöyle arkadaşlar bakın, buraları şöyle yapabiliyorum. Şöyle uzatabiliyor muyum? Oha çok güzel. Arkadaşlar çok iyiymiş. Bakın burada böyle bir şey yaptım. Vay canına, çok beğendim arkadaşlar. Çok güzelmiş bu küçük bloklar. Ee, diğer küçük blok ne, nereye gitti? Aa kayboldu galiba, bilmiyorum. Galiba ya da bir yere doğru gitti. Görmedim.
Baba çok güzelmiş. Yaşasın.
Diğerleri neymiş? Nokia üç yüz on. Altın Nokia üç yüz on. Vay canına be. Amma iyiymiş ha. Sonrasında gördüğünüz gibi silah, kılıç ve arkadaşlar bu kadar. Bu kadar şeyler çıktı Nokia üç yüz on ve bir tane de böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Toolbox gördüğünüz gibi. Bu da garip bir şey.
Ee, baba tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Ha, hangisi seçilmiş daha fazla?
Babacım bir seçeyim bu sefer de siyasi değil mi?
Aa sıra sıraydı değil mi? Sonra sen de oğlum. Seç bakalım.
Ee, baba ben Piggy'yi seçiyorum, yani beşinciyi.
Beşinciyi mi seçiyorsun? Tamam gel bakalım beşinciye gidelim oğlum.
Tamam baba, hadi gidelim.
Beşinciye nasıl gireceğiz ki? Aa o küçük bloklar onun için olabilirdi ya. Neyse yanlış harcadık arkadaşlar. Bir daha öyle yapmayalım. Aa blok gelmiyor. Allah Allah.
Ya baba o zaman Tuyu Bakşay.
Aa dur aynen toolbox alalım. Arkadaşlar şurada toolbox'ımız var. Onunla çık.
Aa, bu da gitti.
Ne?
Vallahi gitti arkadaşlar. Aa, aa bir şey daha şey gelmiş. Ee, bloklar gelmiş. Tamam tamam, çimenler gelmiş. Yeter bu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar pigilere giriyoruz. Hey pigiler. Durun arkadaşlar. Hey pigiler, merhaba.
Merhaba, ne işin var lan burada? Aa, gel buraya.
Aa, saldırıyorlar arkadaşlar. Tamam, bunları öldüreceğiz bu pigileri. Anladım. Şu pigileri öldürelim arkadaşlar. Hepsini şöyle çı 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 zaten basitler arkadaşlar. Hepsini şöyle şöyle vurayım, öldüreyim şunları. Çı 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 çı.
Baba hadi buyur baba.
Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Pro Enes Arslan. Şimdi yok edeceğim arkadaşlar onları. Hop bam bam bam. Bizim ailede olan bütün herkes pro arkadaşlar. Bilmiyorsanız söyleyeyim yani. Bam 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 bam. Sen de öl.
Aa, öldük, olamaz.
Ha, öldüler arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım burada başka bir şey yok gibi. Aa, tuvalet var. Aa, bu ne? Aa, sandık var. Vay sizi çakallar vay. Sandık saklamışlar. Bunlar ne? Şekerler çıktı arkadaşlar. Şekerler de e, şeye veririz. Kime veririz bilmiyorum valla. Neyse. Hadi bakalım oğlum. Şimdi sıra bende. Seçme sırası bende arkadaşlar. Ben zaten e, hangisini seçmiştim ya? Ben galiba üçü seçmiştim. üçe giriyoruz arkadaşlar. Şimdi ise üçe giriyoruz. Sonrasında hangisini seçeceğimize e, sosis karar veriyor. Aa, üçte Venom var. Gel buraya Venom.
Merhaba, bana anlatma. Aa, tabii dostum.
Sen bittin Venom. Sen kimsin de beni öldüreceksin ha? Gel bakalım. Sana o gücü kim verdi bakalım. Gel buraya. Gel buraya, gebereceksin Venom. Ta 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 ta. Sonra bam çık çık bam. Sonra bam bam bam. Sonrasında çık çık bam çık çık bam. İşte bu kadar Venom. Öyle ölürsün. İyi, Venom'dan da bir silah daha çıktı arkadaşlar. Süper. Şimdi sosis sende seçme sırası.
Ne dostum, bütün sağladım. Biz seçebiliyor muyuz?
Ee, sen de seçebilirsin tabii ki de. Gumball, e, Gumball sendin değil mi? Evet, Gumball sen de seçebilirsin istersen ama sıra sosiste.
Tamam, ben de o zaman sosisten sonra seçeyim.
Tamam, öyle olur. Tamam, sosis sıra sende. Biri mi seçiyorsun? Tamam. O zaman arkadaşlar sosis de biri seçtiğine göre bire çıkıyoruz. Hemen şöyle bire çıkalım. Bir de ne varmış bakalım şöyle arkadaşlar. Ah. Anam bu ne böyle? <laughs> Arkadaşlar bunlar ne? Hangi karakter bu? Aa, karton kedi. Arkadaşlar tiplere bakın, minnacıklar. <laughs> Şöyle girdim arkadaşlar. Ola! Ola! Aa! Aa arkadaşlar o neydi öyle? Hayvanlar nasıl vurdular arkadaşlar? Minnacık dedim, güldüm, dalga geçtim. Bir tane vurdular, ölüyordum neredeyse. Aa buradalar. Şöyle ta durun arkadaşlar. Aa ne vuruyorum ben? Ta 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 ta. Minikler sizi, gelin bakalım buraya. Geberteceğim sizi. Gel buraya gel. Gel sen de gel. Eyvah geliyorlar, vallahi geliyorlar. Ta ta ta. Bir dakika ben nasıl ça çık bam çık çık bam. Ha böyle ölürsünüz işte, tamam mı? Ah ölüyordum. Ay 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 aşağıda da varlarmış. Bir dakika arkadaşlar, bunları bir öldüreyim ya. Şurada durun bakalım veletler.
Sensin velet lan, ne velet diyorsun bize? Aa, vurma. Aa, ne vuruyorsun?
Ha geberteceğim sizi. Veletler gelin bakalım buraya. Ha eyvah öldürüyorlar. Aa arkadaşlar bunları nasıl yapacağım?
Piu piu. Ha, öldürdüm arkadaşlar bunları da. Başka var mı? Başka? Ha, yok gibi. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Şuradan şöyle. Ha, arkadaşlar bunlar nasıl bir şeyler ya? Anlamadım ki. Öldürüyorlar bunlar beni ve ben bunları öldüremiyorum arkadaşlar. Amma güçlülermiş ha. Küçük müçük dedik arkadaşlar. Ağzımıza e, kaka yaptılar. Ah bak hala vuruyor. Piu piu piu. Piu piu. Bunu öldürdüm. Başka var. Eyvah, daha çok varlarmış. Eyvah. Durun durun durun, ölmeyelim. Piu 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 piu. Şöyle öldürelim arkadaşlar bunları, şöyle çeke çeke öldüreceğim. Şöyle şunlar da gelsin, şunları da öldürelim. Tamam, sen sen de gel. Sen kimsin ya? Sen gel. Başka var mı? Aa var. Aa geliyor geliyor geliyor. Nasıl da geliyor arkadaşlar, fişek gibi geliyor.
Aa, vurma bana, öldüreceğim seni. Aa.
Ah arkadaşlar öldürdüm bunu da. Heh, şu da gelsin. Aa, oha! Bir oha çüş. Nasıl vurdu? O nasıl vuruş lan öyle? Gel bakalım, neredesin? Nereye gitti arkadaşlar? Şöyle git gel yaptım. Gördü mü? Heh, gördü. Piu piu. Öldürdüm onu da. Tamam. Aha, burada bir tane daha var. Of. Öldüreceğim bunları. Bunları var ya, keseceğim keseceğim arkadaşlar ya. Bunu böyle. Al bakalım. Lan yine aşağı attı bak. Aha yanıma gelmiş. Gel gel. Gel de seni öldüreyim bir güzel. Durun durun, geçin oradan. Şunu bir güzel öldüreyim ya. Geçilin geçilin geçilin. Gel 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 buraya gel gel. Hah al sana. Hah arkadaşlar ya amma sinir ettiler. Bunlar neymiş böyle? Of şöyle devam edelim. Aha şurada bir tane daha var. Tı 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 tı. Öldürdüm bunu da. Başka bakalım var mıymış arkadaşlar. Of bitti sonunda. Ha şu arkadaşlar amma zordu ya. Hayatımda bu kadar zor bir şey daha yeni görüyorum yani. Arkadaşlar bakın maske taktım. Of şekilmiş ha maske de bayağı güzelmiş. Tamam. Ee, şimdi Gumball sen seçebilirsin.
Dostum ben o zaman e, en sonu seçiyorum, dördüncüyü.
Dördüncüyü mü seçiyorsun? Tamam, dördüncüde ne var? Aa Sonic var. Sonic'i de koruyan kimler var?
Çocuk adam dur bir dakika, vurma ya, hemen vuruyor. Neyse saldırın beyler, öldürmeyin yine. Of Enes dur ya, öldürecek bizi yine, hayır.
Ha, e, gebereceksiniz. Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Bu kadar basit. Geberin. Oh geberttim yine. Of mis. Tamamdır. Şimdi bu neymiş? Ah bir şey çıktı. Oh bu ne böyle? Ne oldu? Oha! Bu ne böyle? Allah Allah. Çok garipmiş. Sonic merhaba dostum.
Merhaba dostum. Sağ ol beni kurtardığın için.
Ne demek ne demek? Aa sana altın elmam yok Sonic. Altın elma bulmam lazım. Bekle beni burada arkadaşlar. Şimdi sıra diğer kalanlara gireceğiz arkadaşlar. Sıra hangisine? Patates, patates ve Herobrine. Lan bir tane daha var bundan. Lan öldürecek beni. Hah, patatese giriyoruz arkadaşlar o zaman. Bir dakika. Çimenimiz nerede? Buradaymış. Çimenimizi koyduk. Patatese girelim şöyle. Şöyle.
Baba ne oldu lan, siz kaldı?
Ha, patates merhaba ya. Şu sandığını alsam olur mu?
Olur dostum, tabii ki de alabilirsin.
Tamam. Anam <laughs> patatese bak. Patates koymuş. <laughs> Patates adam görüşürüz. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar. Heh, Sonic'e Altın elmasını verelim. Altın elma da bulduk, ne güzel. Şöyle arkadaşlar gidelim, Sonic'e de altın elmasını verelim. Ve bu videonun burada sonuna gelelim. Tamamdır Sonic. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdaki hapishaneye de girmemi istiyorsanız arkadaşlar like atın ki gireyim. üç bin like sonrası o hapishaneye de gireceğim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.